Mimikri, canlılar hayatta kalabilmek, kendilerini koruyabilmek ve yeni yavrular dünyaya getirebilmek için başka bir varlığın görüntüsünü veya davranışlarını taklit edebilirler. Bu olaya mimikri denir. Şimdi size bir mimikri türü olan yapraklı deniz ejderini tanıtacağım. Yapraklı deniz ejderi, deniz atı ile akraba olan bir tuzlu su balığıdır. Tazmanya'nın sığ, ılık kıyı suları ile Güney ve Batı Avustralya'da yaşayan küçük bir balıktır. Tüm vücutlarından çıkan uzun yaprak görünümlü çıkıntılardan dolayı yapraklı deniz ejderi adını almışlardır. Bu çıkıntılar kamuflaj için kullanılır. Deniz ejderleri sırt ve göğüs kısmındaki şeffaf yüzgeçlerle kendilerini garip bir şekilde iterek akıntıyı kullanarak hareket ederek yüzerler. Yosuna benzeyen görüntüleri sayesinde avları tarafından genellikle fark edilmeyen deniz ejderleri hortumlarını birdenbire uzatarak suda bir emme kuvveti yaratırlar ve karidesleri içlerine çekerek yutarlar. Plankton, deniz yosunları ve diğer küçük yiyeceklerle beslenirler ve insan dışında herhangi bir canlı tarafından avlanmazlar.